Bayat Ekmek Yemekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüda. Bugün sizinle bayat ekmek oğması yapıyoruz. Çok güzel bir kahvaltılık tarifimiz, harika bir yemek. Hemen 2 dakikada hazır olup kahvaltıda önümüze sereceğimiz bir şey. Ne yapıyoruz? Malzemelerimiz neler? Yarım ekmeğimiz var. Bunu avucumuzun içiyle daha az bayatsa böyle güzelce ovarak bu hale getiriyoruz ya da çok daha sertse rondodan geçirebilirsiniz. Bir miktar yağımız var. Böyle bol bol olmasında fayda var. Bir tane yumurtamız, bir bardak da sütümüz var. Hemen tavanın içerisine yağımızı aktarıyoruz. Erir erimez hemen üstüne bu hazırladığımız oğulmuş ekmeklerimizi dökeceğiz ve birazcık böyle kavuracağız. Tereyağım erir erimez şöyle hemen her tarafında şöyle bir gezdiriyorum. Ekmeğime döküyorum. Bu yağda bu ekmeği kızartacağım birazcık böyle. Böyle tavada iyicene hem yağı çeksin hem kızarsın. Her tarafı gelecek şekilde böyle bir çeviriyorum. Zaten bakın böyle kızarmaya başladı. Tavadan hafif sesler gelmeye başladı. Ve iyicene cızırtacağım. Ondan sonra yumurtamı atıp kavurmaya devam edeceğim. Böyle ekmeğim birazcık çıtır çıtır olacak yağla birlikte. O yüzden ne kadar bol böyle tereyağı kullanırsanız o kadar güzel lezzeti olacaktır. Yani kokusu gelmeye başladı ekmeklerimin. Hemen hiç bekletmeden yumurtamı da içine atıyorum ve tekrar hemen şöyle yumurtayla birlikte kavuruyorum. Her tarafına gelecek şekilde bunu. Daha fazla yumurta da atabilirsiniz. Bu yine sizin zevkinize kalmış bir şey. Baharatlandırabilirsiniz, karabiber atabilirsiniz. Çok yakışır. Hemen hiç bekletmeden bir bardak sütümü de şöyle döküyorum. Bu süt çekesiye kadar bunu ocakta tutmaya devam ediyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Sütü çektikten sonra servis etmeye hazır. Yumurta sevmeyen çocuklarınıza, aman yumurta belli olmasın dediğiniz arkadaşlarınıza da çok güzel bunu yapıp yedirebilirsiniz. Çok güzel bir alternatif. Evet, bu şekilde hazır. Servis edebiliriz artık. Artık bu servise hazır.
Bunu dilediğinizce baharatlandırabilir ve servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımızda da sizleri bekliyoruz ve yorumlara lütfen iyi dileklerinizi ve projemize olan desteklerinizi bekliyoruz. Bizim sloganımız neydi? Her hafta bir öğün bayat ekmek yemeği yiyelim, israfa dur diyelim.